Değerli öğrencilerimiz, 6. ünitemiz canlılar ve enerji. Tüm canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Enerjiden kastımız aslında insanın ya da diğer canlıların yapmış olduğu tüm faaliyetler. Nedir bu? Yürüme, konuşma, uyuma, dinleme gibi ve benzeri birçok ihtiyacımız, temel ihtiyacımız, solunum bile bir enerjiye ihtiyaç duyar. Peki biz bu enerjiyi, yaşamımız için gerekli bu enerjiyi nereden sağlıyoruz? Tabii ki de besinlerden sağlıyoruz. Peki bu besinleri canlılar kendileri mi üretiyor yoksa başka bir canlıdan mı alıyor? Tabii ki bu bir sınıflandırma içerisine giriyor. Eğer ki canlılar kendi besinini kendileri üretiyorsa biz bu canlılara üretici canlılar adını veriyoruz. Üretici canlılar yapılarındaki klorofil pigmenti, yani canlıya yeşil rengini veren özel pigmentler yardımıyla güneş ışığını veya başka bir yapay ışığı da kullanarak besin üretiyor. Ki bu olayın adı daha önce de öğrendiğiniz gibi fotosentez. Fotosentez yapan tüm canlılar kendi besinlerini kendileri üretir. Peki bu fotosentez yapan canlılar kimler? Birincisi bitkiler. Diğerleri mavi yeşil alg dediğimiz su yosunları. Bir bakteri çeşidi olan siyanobakteri, tek hücreli bir canlı olan öglena. Bunların hepsi fotosentez yapar, klorofil bulundurur, doğal olarak üretici canlılardır. Yani yaşamı için gerekli besini kendi kendine üreten canlılardır. Ve üretici canlılar için şunu söylemek zorundayız. Besin zincirinin daima ilk basamağında yer alırlar. Peki eğer ki canlı kendi besinini kendi üretemiyorsa, işte biz ihtiyaç duyduğu besini başka bir canlıyı yiyerek karşılayan canlılara tüketici canlılar adını veriyoruz. Bu tüketici canlılardan kastımız neler? İnsanlar, hayvanlar, mantarlar, bakteriler ki bakterilerden siyanobakteri hariç size düşürücü bir şekilde karşınıza gelebilir. Çünkü siyanobakteri için az önce söylemiştik, üretici bir canlıydı. <clears throat> Tabii tüketiciler yemiş olduğu besinlere göre, beslenme çeşitlerine göre sınıflandırılıyor. Bu sınıflandırma otla beslenen, etle beslenen ve hem et hem otla beslenen canlılardır ki biz otla beslenen canlılara otçul canlılar diyoruz. Büyükbaş, küçükbaş hayvanlar, geyik, at ve benzeri. Etle beslenen kedi, köpek, aslan gibi genelde yırtıcı canlıların oluşturduğu grup ki bu yırtıcı canlılar örnek veriyorum bir kuş türü olursa gaga yapısı olarak ya da pençe yapısı olarak ya da bir köpek olabilir dişlerinin sivri olmasından yola çıkarak aslında doğası gereği etçil olduğunu anlayabiliriz. Bir de hem et hem otla beslenen canlılar var ki bunların başında insanlar geliyor. İnsanlar Doğası gereği hem etle hem de otla beslenirler. <clears throat> Bazı canlılar da bunun üretici ve tüketici canlıların dışında ölen canlıları parçalayarak besin kaynağını oluşturur. Ki biz bunlara ayrıştırıcılar ya da çürükçüler ya da diğer adıyla saprofitler de diyebiliyoruz. Aslında baktığınızda yine başka bir canlıyı parçalayarak besin kaynağı oluşturduğu için aslında ayrıştırıcılar da bir tüketici grubundadır. Ama besini elde etme yöntemi farklı olduğundan, yani başka bir canlıyı parçalayarak besin elde ettiğinden ayrı bir sınıfa alınmaktadır. Ayrıştırıcılar çok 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 önemli bir göreve sahiptir aynı zamanda. Ölen canlıları parçaladığında bu parçalanma sonucu mineral açığa çıkar. Ve bu mineraller toprağa karışır, toprağı mineral yönünden zenginleştirir. Ve aslında besin döngüsünün tamamlanmasında en önemli elemanlar olarak adlandırabiliriz. Ve şu da önemli bir bilgi, ayrıştırıcılarımız besin zincirinin her basamağında yer alır. Peki kim bu ayrıştırıcılar? Hemen şuraya yazalım. Mantarlar. Şapkalı mantar olur, küf mantarı olur. Bunlar ayrıştırıcı canlılardır. Ya da topraktaki bazı bakteriler yine canlıların ölülerini ayrıştırarak burada hem kendi besinini üretmiş oluyor, hem besinini tüketmiş oluyor, hem yaşamı için gerekli enerjiyi sağlamış oluyor. Tekrar hatırlatıyorum. Ayrıştırıcılar da aynı zamanda bir tüketici canlıdır diyoruz. Dersimizin ilk bölümünü noktalıyoruz.